Herkese merhaba. Köpek balıkları. Bu devasa gri balıklar okyanuslara hükmediyor. Bu canavarlar saldırgan canlılardır ve insanların korkusunu hemen hissederler. Ancak en korkutucu köpek balığı karşılaşmaları, köpek balıklarının aniden ortaya çıktığı karşılaşmalardır. Sörf yaparken boğa köpek balığı tarafından ısırılan gençten, insanları takip ederken teknenin demirlerine takılan köpek balığına, işte karşınızda bir anda ortaya çıkan on beş köpek balığı. Bir grup arkadaş köpek balıkları ile güvenli ama yakın bir temasta bulunmak için kafesli dalış yapmaya karar verdi. Her şey planladıkları gibi gidiyordu. Herkes kafesin içine girdi ve kafes köpek balıklarıyla dolu sulara bırakıldı. Sonuç olarak herkes harika zaman geçiriyordu. Macera perestler köpek balıklarının dikkatini çekmek için yem olarak et kullanıyordu. Gençler eğleniyormuş gibi görünüyordu ve her yerden gelen köpek balıklarına eşlik etmekten keyif alıyorlardı. Çok geçmeden işler kötüye gitmeye başladı ve eğlence sona erdi. En sonunda devasa bir dalga kafese vurdu ve dalış kafesinin kapısını kırdı. Gruptakiler köpek balığıyla dolu bu yerde adeta aç köpek balıklarının insafına kalmıştı. Burada herkesin çılgına döndüğünü görebilirsiniz. Umarız güvenli bir şekilde kıyıya çıkmayı başarmışlardır. Bu köpek balığı bir anda sudan çıkıp tekneye atladığında kendini pek de hoş olmayan bir durumun içinde buldu. Muhteşem deniz canlısı demir parmaklıkların arasına sıkıştığında teknedeki bir kadın bütün bu anları kameraya çekti. Köpek balığı çabalıyor ve sıkıştığı yerden kurtulmak için kımıldayıp duruyordu. Ancak zavallı hayvan o kadar kötü sıkışmıştı ki ne kadar denerse denesin yaptığı hiçbir şey işe yaramıyordu. Bu deniz yırtıcısı için insan kendisini kötü hissediyor. Ne var ki bu durum çok uzun sürmedi ve kendini kurtarmayı başardı. Yani neredeyse. Köpek balığı demir parmaklıklardan kurtulmayı başardı ancak bu kez de kuyruğu teknedeki halatlara dolandı. Bu zavallı hayvan için kendini kötü hisseden insanlar olaya el attılar ve köpek balığının dolandığı halatı keserek onu serbest bıraktılar. Ne çaba ama. Bu adam Güney Kaliforniya'da tek başına sörf yapmaya gittiğinde bir büyük beyaz köpek balığı yanına gelip onu korkutmaya karar verdi. Çok şanslısınız ki bütün bu anlar GoPro ile kameraya çekildi. Sörf yapan adam kendi işine baktığı sırada bir köpek balığı dalgalardan çıkarak yanına yaklaştı. Sörfçünün söylediğine göre köpek balığı kendisinden üç metre ileride bir oraya bir buraya yüzüyordu. Ne var ki sörfçü ilk kez bir köpek balığıyla karşılaşmadığı için o kadar da korkmamıştı. Ancak köpek balığı aniden yönünü değiştirdiğinde işler daha kötü bir hal aldı. Adam sörf tahtasını hemen çevirdi ve mümkün olduğunca hızlı bir şekilde oradan uzaklaştı. Bu adam sörf yapıp kürekle kendini ileri çekerken hiç beklemediği bir şey yaşadı. Birdenbire adamın karşısına bir köpek balığı çıktı ve sörf tahtasına çarptı. Balığın sörf tahtasına nasıl çarptığını görebilirsiniz. Bu sert çarpışmanın etkisiyle dalgıç suya düştü. Ancak tahtanın üzerine geri çıkıp dengesini kurması çok da uzun sürmedi. Dalgıç başına gelenler sonucunda resmen şoka girmişti. Ancak iyi yönden bakmamız gerekirse artık bu adamın insanlara anlatacak çok eğlenceli bir hikayesi var.
Bir grup arkadaş Sydney limanında eğleniyordu ve suya atlamaya karar vermişlerdi. Bu adam GoPro'sunu kurduktan sonra arkadaşlarıyla tokalaştı ve suya atladı. Ancak burada onu korkunç bir canavarın beklediğinden haberi yoktu. Adam suya atlar atlamaz karşısına bir köpek balığı çıktı ve adam şok oldu. Hatta bu görüntülerde adamın köpek balığından kaçmak için çığlık atıp boğuştuğunu görebilirsiniz. Ne var ki köpek balığı tekrar karşısına çıkıp duruyordu. Adam köpek balığı ile ikinci kez karşılaştıktan sonra oradan uzaklaşmak için büyük çaba sarf etti. Neyse ki bu kez şansı yaver gitti ve kayalıkların üzerine herhangi bir uzvunu kaybetmeden güvenli bir şekilde çıkmayı başardı. Aylardır planladığınız bir tatile çıktığınızı hayal edin ve bir anda sudan bir köpek balığı fırlayarak sizi korkutuyor. Köpek balığının bir anda sudan çıkması zaten dehşet verici bir şeydir. Çünkü bu anlarda yüzücülerin aslında köpek balıklarına ne kadar yakın olduğunu fark edersiniz. Neyse ki bu köpek balığı yalnızca eğleniyordu ve aç değildi. Aksi takdirde bu adam köpek balığının öğle yemeği olabilirdi. Richard Leonard, Güney Afrika kıyılarında dalış yaparken karşısına çıkan büyük beyaz köpek balığı yüzünden dehşete kapıldı. Dalgıç resifleri keşfederken köpek balığı bir anda sol taraftan çıka geldi ve dalgıcın etrafında daire çizmeye başladı. Burada Richard'ın gözyaşları içinde bağırdığını duyabilirsiniz. Bu anlar videoyu izleyen insanların da dehşete kapılmasına neden oluyor. Dalgıç mümkün olduğunca hızlı şekilde yüzeye çıkıp diğer dalgıç arkadaşlarını uyarmaya çalıştı. Ne var ki deniz canavarının onu kovaladığını fark etti. Neyse ki dalgıç köpek balığına yem olmadan önce tekneye çıkmayı başardı. Bu adam Kaliforniya'daki El Porto Manhattan sahilinde yüzerken bir sürprizle karşılaştı. Öyle ki yalnızca büyük beyaz köpek balığıyla karşılaşmakla kalmadı, aynı zamanda da bir yunusa rastladı. Adam son derece özgüvenli görünüyordu ve hiç korkmadı. Ne cesaret ama. Scuba dalgıcının pek de mutlu olmayan bir köpek balığı tarafından nasıl saldırıya uğradığına bir bakın. Bu adam dalış sırasında bir köpek balığıyla karşılaştı. Köpek balığını kendisinden uzaklaştırmak için uğraşırken dalgıç köpek balığını elindeki mızrakla dürtüklemeye karar verdi. Ne var ki bu davranışı hiç beklemediği bir şekilde sonuçlandı. Köpek balığı dalgıca geri vurdu ve dalgıcın bacağını ısırdı. Hepsi bu kadar da değil. Dalgıç yüzeye çıkmaya çalışırken köpek balığı adeta adamın bacağına yapışmıştı. Sizi bilemeyiz ama biz bunun olacağını tahmin etmiştik. Hepimiz sörf yapmayı öğrenmek istemez miydik? Bu video bunu tekrar düşünmenize neden olacak. Profesyonel bir sörfçü olan Kerry Slater, okyanusta dalgalarla birlikte sörf yaparken büyük beyaz köpek balığıyla karşılaştı. Hayvanın Kerry'nin sörf yaptığı dalganın içinde saklandığını görüyor musunuz? Dostum az kalsın çarpışacaklardı. Sörf yapmak eğlencelidir tabii eğer sörf yaptığınız dalgaların içinde köpek balığı yoksa.
Şimdi bahsedeceğimiz hikaye gerçekten çok iyi. Bir dalgıç elinde mızrakla resiflere doğru yaklaşırken beklediğinden çok daha büyük ve korkutucu bir balıkla karşılaştı. Boğa köpek balığı adamın üzerine doğru yüzdü ve ağzını açarak saldırı pozisyonu aldı. Neyse ki dalgıcın elindeki mızrak işe yaradı ve keskin mızrağı köpek balığının ağzına sapladı. Köpek balığının kan ve acı içinde kaldığını görebilirsiniz. En azından dalgıç güvendeydi. Resmen ucuz yırttı. Scuba dalgıçları suların derinliklerine, balıklarla karşılaşabilecekleri yerlere dalarlar. Ancak bu adamın yaşadığı karşılaşma beklediğinden çok daha büyüktü. Bu dalgıç kendine uygun bir hedef aramak için Arlington Resif Höyüğü'nde yüzerken karşısına aniden kaplan köpek balığı çıktı. Neyse ki kaplan köpek balığı kendi işine bakıyordu ve bölgesinde yüzen insanlarla ilgili bir derdi yoktu. Okyanus canlısı scuba dalgıcını görmezden geldi ve yanından geçip gitti. Dalgıç da kendine uygun bir hedef buldu ve onu avladı. Çok geçmeden dalgıç elinde öğle yemeğiyle birlikte sudan çıktı. Sanki gördüğü köpek balığından hiç rahatsız olmamış gibi görünüyordu. İşte profesyonellik diye buna derim. on üç yaşındaki bu çocuk sörf yarışması sırasında bir anda karşısına çıkan ve onu ısıran boğa köpek balığı yüzünden yaralandı. Bu anlarsa kameraya çekildi. Köpek balığının çocuğun etrafında daireler çizdiğini görebilirsiniz. Neyse ki çocuk ağır yaralanmadı ve köpek balığının ısırdığı yerlere yalnızca birkaç dikiş atıldı. Ancak bunun on üç yaşındaki bir çocuk için ne kadar korkutucu olduğunu bir hayal edin. Umarız hala sörf yapıyordur ve sağlıklıdır. Bu dalgıç tek başına resiflerin yakınlarında yüzerken okyanusun kralı tarafından karşılandı. Dalgıç kafasını çevirip kamerasına baktığı sırada aniden büyük beyaz köpek balığıyla karşılaştı. Köpek balığı dalgıca arkadan yaklaştı ve burnuyla kafasına vurdu. Köpek balığı dalgıcın kafasını ısırıp koparabilirdi diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama merak etmeyin. Köpek balıkları meraklı olduklarında nesnelere burunlarının ucuyla vururlar. Bu büyük dostumuz da aç değildi. Yalnızca biraz meraklıydı. Biri sizin alanınıza girseydi siz de neler olduğunu merak etmez miydiniz? Pekala, bu görüntülerden en çok hangisini korkutucu buldunuz? Yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve kanala abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.